Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Kahvaltıda ne yemek istersin?
Hiçbir şey.
Aslında kahvaltı en önemli öğündür.
Günaydın.
Selamun aleyküm.
Günaydın.
<laughs>
Efendim, Kerim köyüne gitmiş.
Ona kim izin verdi? Hı?
Ben izin vermiştim.
Neden işime karışıyorsun? İznim olmadan onu nasıl gönderirsin?
Evde bir sürü çalışan var. Hem ayrıca Ayşe de burada. Seninle ilgilenir.
Doğru. Neden bu kadar sahtesin? Bu rolle samimiyetsiz görünüyorsun. Onu da mı kendine benzeteceksin? Çünkü hiçbir kurala ve prensibe saygın yok. Kerim'i hemen geri çağır. Rafi, çantam.
Ba- Basit.
Bakalım bugün Basit Bey'in karısı kim olacak?
Dikkatli ol. Onu da evine sen bırakma.
Evet, belki ona da telefon alırım. <laughs>
İngilizce kursunu tamamladın mı?
Evet efendim.
Ancak bu deneyim özgeçmişlerinde belirtilmemiş. Daha önce çalıştın mı?
Hayır efendim. Ama üniversiteyi tamamladım. Bana şans verin. Sizi pişman etmeyeceğim.
Tecrübem yok ama çok çalışkanımdır. Okulu birinci bitirdiğim için bana ödül verdiler. Sizi anlıyorum ama bana güvenin. Ben çok başarılı olmak istiyorum. Ve sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım. Ben bilerek bu odada duruyorum. Kimse soru sorsun istemiyorum.
Siz devam edin, ben bir görüşme yapacağım. Bir de istediğiniz kişiyi işe alabilirsiniz.
Alo?
Banu, Kerim dün buraya geldiğini söyledi. Neden yanıma gelmedin?
Evet, geldim. Aslında zarfları Basit'e verecektim. Sanki biz parasını çalmışız gibi evi ayağa kaldırdı da.
Basit para zarflarını değil, kendi zarfını istedi.
Keşke onları vermeye gelmeseydim.
Neden? Basit bir şey mi dedi?
Ne diyecek ki? O boş zarfları ona verince kendimi çok fazla suçlu hissettim.
Nasıl yani? Para nereye gitti? Kim aldı?
Parayla birlikte bilezik de gitti. Ayşe sanırım parayı annem aldı.
Hayır, hayır, hayır. Annemin suçu yok. Parayı Zoya aldı. Onu alışveriş merkezinde gördüm. Çok şey aldı. Ve ayrıca bütün ücreti kendisi ödedi. Onu görünce şaşırdım ama yanımda Sadiye teyze var diye soramadım.
Zoya? Olamaz. Tüm parayı o mu harcadı?
<sighs> Bilmiyorum. Evde erzak yok ama bu kız elin adamıyla para harcıyor. Ne zaman büyüyecek?
Şimdi onu nasıl büyüteceğimi biliyorum. Hoşça kal.
Aa Kerim, aleykümselam. Kerim, çalışma odamda mavi dosya var. Sürücüye ver ve hemen ofise getirmesini söyle.
Efendim, mavi mi?
Evet Kerim, mavi.
Aa, tamam.
Efendim.
Ah, ne diyeceğim oğlum? Senden ufak bir ricam var.
Dinliyorum. Nasıl bir rica?
Aa, bak, benim başka bir oğlum yok. E, bu yüzden seni oğlum olarak gördüm.
Evet, sorun nedir?
Bak canım, kızlarım her zaman bana destek oldu. Ayşe çalışıyordu ve onu evlendirdim. Her anne çocuklarının mutluluğunu ister ama... Ama oğlum, mutluluk insanın karnını doyurmuyor.
Şu anda bir toplantım var, müsait değilim.
Aa, evet, evet meşgul olduğunu biliyorum ama... Ama benim de kızlarım var. İnsanlar bize baskı yapıyor. Bilirsin işte. Yalnız bir kadın nasıl yaşar? Her zaman senin gibi bir damadım olmasını istemiştim ve bu yüzden... Beni dinleyecek kimse olmayınca ben de seninle konuşmayı düşündüm.
Evet.
Banu şu sıralar bir iş arayışında ama hiçbir yerde iş bulamıyor. Bak canım, eğer eğer ofisinde iş varsa, mümkünse orada çalışabilir mi? Sana çok minnettar olurum.
Evet, ben insan kaynaklarına sorup haber vereceğim.
Beni reddetmeyeceğini biliyordum canım. Hoşça kal.
Tamam.
Vay canına. Bir sürü markalı kıyafet, alışveriş mi yaptın?
Alışveriş değil. Arkadaşlarım hediye etti. Doğum gününde hediye almıştım. Onlar da bana aldılar.
Ama doğum günün iki ay önceydi.
Onlara yeni hediye aldım.
Peki parayı nereden buldun?
Nereden bulacağım? Cep harçlığımı biriktirmiştim.
Ne kadar harçlık aldığını ben gayet iyi biliyorum. Ve o adam için yaptığın pahalı alışverişi de bilmediğimi falan zannetme sakın.
Hangi adammış o?
Annemi kaçmakla tehdit ettiğin adam. Söyle bana, parayı sen mi aldın? Söyle hadi.
Hangi para? Bana iftira atıyorsun.
Ne oldu?
Anne, çantamdan zarfların içindeki paraları çalan oydu, o yaptı.
Olamaz, hayır.
Anne ben para almadım. O bana iftira atıyor.
İftira demek. O zaman söylesene, bu pahalı kıyafetleri nereden buldun sen söyle.
Senin cehenneme kadar yolun var.
Anne...
Bizi hiç umursamıyorsun değil mi?
Anne ben hiç para almadım. Elinde kanıtın var mı? İftira atmak kolay tabii.
Ben sana kanıt vereceğim. Ne zaman haksız çıktık da bir de kanıt istiyorsun?
Beni kıskandığı için bahane uyduruyor. Söyledikleri gerçek değil.
Şuna bak, hem suçlu hem güçlü. Para nerede? Ver. Hadi çabuk ver.
Bende para filan yok.
Bir de utanmadan yalan söylüyor bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.